Kanalıma hoş geldiniz. Ben Nihal. Bu videoda size bağlanmaktan kaçan insanı anlatacağım. Bir insan neden bağlanmaktan kaçar? Aslında zannediyorsunuz ki bağlanmaktan korkuyor. Yaş ilerlediği zaman şu oluyor. Ya bu kediler var ya beni deli edecek ya. Bak lütfen. Of, çok zor bir video olacak bence bu. Susar mısın? Oğlum. Zannediyorsunuz ki sizi sevmiyor. Sizi istemiyor. Sizden daha üstün duruyor. Bunu düşünüyorsunuz. Aslında onun üstünlüğü, senin üstünlüğün. Bunu hiç konuşmaya gerek yok. Çünkü ilişkide üstünlük olmaz. Bu net bir şeydir. Karşı taraf size şunu söylüyordur. Ben ilişkimi saklıyorum. E, saklamak istiyorum. Sakınıyorum. Sizin yaptığınız bir şeyden pek hoşnut olmaz. Her kavgada ayrılalım ister. Bunu hepiniz yaşıyorsunuz. Her kavgada gitmek isteyen partner. Hayır istemiyorum. Bu ilişki olmayacak. Rahatça ben istemiyorum bu ilişkiyi. Zaten bizim bir geleceğimiz yok. Bizden olmaz. Bir sürü hatalarımız var. Birbirimizi kırdık, ettik. Odur, budur derken bir dünya bahaneler. Bağlanmaktan korkan insan çok açık ve net bir şekilde aciz insandır. Şimdi bana diyeceksin bunu nereden söylüyorsun? Uyduruyorsun, bu senin düşüncen. Evet, benim düşüncem ama sizin için araştırdım. Terk edilme korkusu. Terk edilmekten korkan insan her kavgada ayrılalım der. Sizin ondan ayrılmayacağınızı bile bile. Neden ayrılmayacağınızı bile bile? Çünkü defalarca bu ilişkiyi bitirmek istemediniz. Ona o güveni verdiniz. Hatasını da affettiniz hemen, hemen. Sırf kendi huzurunuz, mutluluğunuz e, devam etsin diye. Ağzınızın tadı kaçmasın diye. Fakat karşı taraf bunu kendi lehine çevirip farklı kullandı. Gözünüzü açın. Bu insan terk edilmekten korkuyor. Bu insan aciz. Evet, ne demiş? Bağımlı karakter özellikleri diyor. Bağlanma korkusunu yaratmaktır. Sorumluluk almaktan kaçınan, ayrıldıktan sonra acı çekerim korkusuyla geride duran ilişkilerinde tutuk davranan bireylerin bilinç dışında aciz duruma düşme, terk edilme, kişiliğinin ve benliğinin dağılma korkuları var. Aldatılma korkusu. Bir sürü korku var. Yani aslına bakarsanız düşündüğünüz zaman zavallı diye adlandırıyorsunuz. İnsan bir kere kendine güvenmesi lazım. Bir ilişkidesin, partnerine güveneceksin. Ama partnerinden önce kendine güveneceksin. Ben çok bir insan diyorum ya. Çünkü hem kadına söylüyorum hem erkeğe söylüyorum. Kadın ya da adam diye şey özneleştiremiyorum ki.
Kişi, birey kaybetmekten korktuğu zaman bağlanmaktan korkar. Bağlanmak istemediği için her fırsatta ayrılmak ister. Bunu kafanıza yazın. Aa, bu adam benden ayrılmak istiyor, bu kadın benden ayrılmak istiyor. Acaba beni sevmiyor. Beni sevdiğini söylemişti. İlişkinin başında herkes zaten herkese sevdiğini söylüyor. Çok rahat bir şekilde söyleyebiliyor yani. Çünkü çok heyecanlı, mutlu, pembe zamanlar yani. Pembe zamanlar. İnsanlar aslında flörtü seviyor. İnsanlar birbirlerini yeni tanımayı seviyor. Birbirlerini tanıdıktan sonra eğer uyuşmuyorlarsa ya ben ilişki istemiyorum bilmem ne. Ya karşısındaki kişinin belirli özelliklerini seviyor ama kendi e, benliğinde ve kişiliğindeki sınırların aşılmasını istemiyor ama karşı tarafın sınırlarını aşmaya çalışıyor. Bana kalsa iki tarafın da sınırının aşılmaması lazım. Ama illa bir taraf öbür tarafı böyle didikliyor. Ne gerek var ki buna? Dedim ya, ilişkide partnerler eşittir duygu anlamında. Nezaket anlamında kesinlikle e, erkekler daha nezaketli olmalı bence. Kadına kadın olduğunu hissettirdiği zaman kadın da adama adam olduğunu hissettirir. Bence böyle danışıklı dövüştür. Bir tık daha fazla nazik olacaksınız. Ha, buna rağmen karşınızdaki insan nazik değilse e, yani lütfen gidin kendinize göre insan seçin. Herkes kendine göre birisiyle görüşsün. İlişkinizde yaşadığınız problemde karşı taraf sizden, sizin ona yaşattığınız problemden çok fazla rahatsızlık duydu. Bunu çok fazla uzattı. Bunu fark ettiğinizde bırakın gitsin sonuna kadar, o hiçbir zaman bitmeyecek. Karşınızdaki kişi, partneriniz bunu hiçbir zaman unutmayacak, sizi de unutturmayacak. İnsanlar problemi devam ettirmeme konusunda zayıflar. Bazı, yani yüzde otuz kesim bence, bana göre yüzde otuz kesim e, problemi devam ettirmek istemiyorlar. Yani barıştıysan, bakıyorsan, karşındaki insanla yürümeye çalışıyorsan bir kere affettin. Affettikten sonra o konu kapanmalı. Sen bunu sürekli söyleyeceksen, işte ben seni burada affettim, sen bana bunu yaptın, ben bunu unutmadım, bu yüzden benim işte sürekli şüphelerim var, sana güvenmiyorum. Bay bay. Gidin, uzaklaşın, kaçın çünkü psikolojiniz yerle bir olacak. Bu insan tutacak, size bağlanmış, sizi affeden insan zaten size bir bağ oluşturmuş. O bağı bir an önce kesip atmak istiyor. Her seferinde onu vurguluyor ki kendini kaptırmasın. Kendini kaptırırsa eyvah, gidecek elden. Gururu çok önemli. O gurur çok önemli. E, gururun bu kadar önemliydi o zaman. Niye? Niye devam ettin? Bırak gitsin. Bırak.
İki ağlar, üç ağlar, beş arar, on arar, bir de engelle. Aslında engellemeye ben karşıyım. Engellemeyin. O engeli zaten açacaksınız, hiç engellemeyin. Kaldı ki bir insan çok rahatsız oluyorsa, aşırı derecede rahatsız oluyorsa engeller. Şimdi ilişkilerde engeller şöyle olmuş. Ben seni engelliyorum, bak beni ara illaki bir yerden. Cık. Engelleme ya. Biraz farklı ol. Tamam. Çok rahatsız oluyorsun. Partnerin sana dedi ki ben senden çok rahatsız oluyorum. Seni istemiyorum. Bu ilişkiyi istemiyorum. İstemiyorum, anlasana. Git başkasıyla sevgili ol deyip. E beni ne zaman unutacaksın? Çünkü sen biliyorsun. Karşı taraf seni unutmayacak. Seviliyorsun. Ne kadar sevildiğini sen de biliyorsun. Sen hissediyorsun. O da diyor ki sana, ben seni bir başkasıyla gördüğüm zaman unuturum zaten. Hmm. Kendi birini bulana kadar, siz de birini bulana kadar, hadi iki sene üç sene geçti, o kadar süre boyunca sevecek mi? Belki de sevebilir, bilemeyiz. Ama siz unutacaksınız. Unut gitsin. Bir ilişkide bir sıkıntı yaşandığı zaman aslında ikinci de dikiş tutmuyor bana göre. Yani dikiş atılan yerin zaten dokusu bir şekilde ölüyor. İlişkide ölen bir şey seni o ilişkide nereye ilerletir, nereye götürür? Ya bana diyeceksiniz işte ya Nihal var aslında çok güzel anlaşanlar, ya çok güzel ilişkilerini devam ettirenler, mutlu sona ulaşanlar. Bence mutlu son diye bir şey yok zaten de. Var diyeceksiniz. Evet var. İnkar etmiyorum. Var. Onu nerede bulacaksınız? Ya hiç susmuyor. Gece gündüz hiç susmuyor ya. Neyse. Sizi sürekli terk etmeye çalışan bir insanın korkuları vardır. Karşınızdaki insan bunu size yapıyorsa o insan acizdir. Ona aciz gözüyle bakın. Acizden başka bir şey demedim galiba burada. En çok kafamı o yatmış. Kötü insanların aciz olması üzen, birilerini üzen insanların, partnerlerini üzen kişilerin aciz olması beni e, mutsuz etmiyor. Mutlu da etmiyor aslına bakarsanız. Yani ol, olsunlar, olsunlar. İlla ki bir karakterleri olsun bence zaten. Hmm, çok önemli bir şey okudum. Bazıları yoğun bir duygu ve paylaşım hissetmemelerine rağmen ilişkilerine çok fazla e, bağlı ve seviyor havası yüklüyorlar. Bunun sebebi ise karşı tarafı kendine bağlayıp Kendine esir edip karşı tarafa yoğun duygular hissettirerek kendisine aşık etme, bağlı tutma, bu şekilde terk edilme korkusunu kapatıyor. Terk edilme korkusu yaşayan insanlar çok çeşitli. Anlam veremediğiniz, anlamlandıramadığınız ne varsa hepsinin bir anlamı var ve hepsinin altında kesinlikle terk edilme korkusu yaşanıyor. Bunun sebebinin ben ego ile alakalı olduğunu düşünüyorum. Herkes kendinin sevilmesini istiyor. Birileri bu insanları sevdikleri zaman bu insanlar hayatlarını, kişiliklerini o şekilde oluşturuyorlar. Bana göre bir kişilikleri yok. Niye yok? Kendine güvenen insan kişiliklidir. Karakterini oturtmuştur. Kendine güvenen insan affeder. İlişkisini kurtarmaya çalışır. Seviyorsa sevdiğini gösterir. Ya sevmiyorsa o olaya bence zaten hiç girmez. Her şeye bir cevap arıyorsunuz. Bağlanmak istemiyor. Niye istemiyor? Şu da var. Çoklu sevgi. Seni seviyorum. Gidiyor öbürünü öbürünü de seviyorum. Sen de kal, o da kalsın, şu da kalsın. Bunlar da var. Bunları fark ettiğinizde aslına bakarsanız flört dönemi çok önemli. Kişilerin birbirlerini tanımasıyla alakalı bir durum. Kişilerin birbirlerini tanıma dönemi. Eski zamanlarda evlenmeden önce nişan döneminde partnerlerin birbirlerini tanıması hallice. Flört dönemi de bunun gibi bir şey. Fakat biz flört döneminde bunları yaşayamıyoruz. Canımlar, cicimler, tatlımlar, herkes kendini bir farklı gösteriyor. Herkes olduğu gibi girse ilişkiye, herkes <laughs> olduğu gibi. Herkes kendi olarak başlasa, kendini o şekilde tanıtsa, flörtünü o şekilde yaşasa, farklı bir insanmış gibi davranmasa, bir de kalıplaşmış şeyler var. Kalıplaşmış karakterler. Ay beni şöyle görsün, böyle görürse beni beğenmez mi? Benim şu karakterimi kabul etme. Senin karakterini kabul etmeyen bir insanın senin hayatında olmasına ne gerek var? Olmasın zaten. Flört dönemi neden var? Bu sebepten dolayı. Tanıyın diye birbirinizi ama herkes kendine bir kılıf, bir güzel olmak istediği ya da karşı tarafın olmasını istediği kişi haline bürünüyor. Hayır, hayır. Ya şunu gördüm, rahatça dini inanışını bile söyleyemeyen insanlar var. Din bakış açısını söyleyemeyen insanlar var. Söyleyeceksin. O senin bakışın, o senin bakış açın, o senin inancın. Bunu kimsenin yargılaması.
Çünkü sen onun inancına saygı duyuyorsun, onun senin inancına saygı duymayacağını düşünüyorsun. Bence senin bu yaptığın karaktersizlik oluyor. Önce karakterini oturtun. Ya insanlar tamam duygusal olarak, his olarak birbirlerine yaklaşıyorlar. Ama bence karakterlerini oluşturmadan, kesin ve net kişiliğe bürünmeden, kendilerini tanımadan birileriyle tanışmasınlar. Bence insanlar ilk önce kendilerini tanısınlar. Önce kendilerini tanısınlar, sonra başkalarını tanısınlar. Bu konuda kesin ve netim. Yaş ilerleyince şöyle bir şey oluyor. Şu anki aklımla geçmişte yaptıklarımı kesinlikle yapmazdım diyebiliyorsun. Fakat geçmişte yaptıklarını yapmasaydın şu anki akla sahip olmayacaktın. Zaten hayatından gelip geçen kişiler yanlış kişilerdi. Yanlış kişiler sana doğruyu öğretti. Sana kim olduğunu, senin kendinle tanışmana izin verdiler. Tabii ki hepimizin cahiliye dönem devri var. Ben şu anda size evet kendinizi tanıyın. Hangi yaş grubunda? Tabii ki şu an kesinlikle beni izleyen insanların <laughs> ilk defa hiç ilişkisi olmadığını falan düşünmüyorum. Gerçi bir tane yorum vardı. İyi, hoş, güzel anlatıyorsun, tüm e, videolarını izledim de benim hiç ilişkim olmadı diyen arkadaşımıza selamlar olsun. Ee, bence bunu sen yap. Önce kendinle tanış, sonra karşı tarafla tanış. Sağlıklı bir ilişkin olsun. Hani yapamayanlar ve yapanlar olsun. Gerçekten bir yerden başlayın ve yapın. Terk edilme ve acı çekme korkuları çoğu kez çocukluktaki aile ilişkilerinden, özellikle de anneyle yaşanan olumsuz deneyimlerden kaynaklanır. Aslında birçok kişilik analizine bakıldığı zaman herkesin ailesine iniyorlar, bebekliğine iniyorlar. Çok doğru. E, ailede gördüğün sistem. Sonuçta ailede gel buraya bak seni herkes tanısın. Ailende ne görürsen o şekilde davranırsın. Baban annene nasıl davranıyorsa karşındaki kadına öyle davranırsın. Annen babana nasıl davranıyorsa karşındaki adama öyle davranırsın. Ha, bunlar istisnalar. Ee, istisnaların dışında gerçekten çok iyi e, aile bireyleri olup kişinin kendisinin sıkıntılı olduğu da olabiliyor. Kişinin kendisinin sıkıntılı olması dış etkenlerle alakalı. Her şeyi de aileye bağlamamak lazım. İlişkilerindeki ben merkezci yaklaşımda hani bencil, sadece onun istediği oluyor. Bir tek o. O ne derse onu yapıyoruz. Duygularını saklama ya da abartı duygu durumlar ve kıskançlık gösterileri, korku ve güven eksikliğine dayanmaktadır diyor. Kıskançlığa gelmişken kıskançlık Evet, erkekler çok yapıyor. Yapmayın. Kadınlar daha çok yapıyor. Hele ki bir kadın başka kadınla kendini kıyaslayıp bunu da adama hissettirdiğinde baştan kaybediyor. Net kaybediyor. Ya bırakın. Ben hep diyorum kendinize güvenin. Kendine güvenen insanın bir başkasını kıskanmasına bence gerek yok. Kendine güvenen insan kazanır. Bir başkasıyla kıyaslarsan kendini ne kadar özgüveninin düşük olduğunu gösterirsin. E bu durumda partnerin kendine güvenir. Oo bak beni ondan... Şşş. Sus! Sus! Burada duracaksın. Velhasıl demem o ki kıskançlıktan ölseniz, geberseniz bile sakın sakın kıskandığınızı belli edecek en ufak, en küçük bir hareket yapmayın. Değil mi oğlum? Yapmasınlar. Aynen. Yaparsanız kaybedersiniz. Aa, çok ayıp. Yoğun paylaşımlı ilişkilerden kaçınan, ilişkilerde geri duran, güvenmekte zorlanan bireyler hayattan haz almayan bireylerdir diyor. Bence de hayattan haz almazlar hiçbir şekilde. Karşı tarafın da kendini değersiz hissetmesine sebep olurlar. Aslında bunu onlara yaşatırlar. Kendileri haz almadığı için, hiçbir şeyi sevmedikleri için hayatta kendilerine aşkım bir saniye sevgilim ne olursun. Kendini değersiz hisseden, hayattan haz almayan, mutsuz bir birey, nasıl yaşayacağını bilmeyen bir birey size kendinizi değersiz hissettirir ve özgüveninizi, özgüveninizi kaybetmenize sebep olur. Çıkmaz bir ilişki sarmalına girer. O yüzden lütfen bunları fark ettiğiniz anda o ilişkiyi terk edin ve gidin. O ilişkiden size hayır gelmez. O kişiden size hayır gelmez. Bunu neden böyle tutuyorum? O kadar yaramaz, o kadar geveze ki çenesi hiç durmuyor ve şu an zoraki duruyor. Evet. Ama burada koştur koştur beni mahvetti. Hadi. Hoşça kal diyelim. Hadi. Bugün bahsettiklerimi uygulayın. Bunu gördüğünüz anda, fark ettiğiniz anda o ilişkiden kaçın. Daha fazla bataklığa batmayın. Daha fazla batmayın. Dünyada milyon tane insan var. Tek insan o değil. Kendinize iyi bakın. Kanalıma lütfen abone olun. Beğenin. Yorumlar yapın. Bir de öneride bulunabilirsiniz. Instagram'dan da D M üzerinden. Oğlum bir dakika. D M üzerinden yazabilirsiniz. Hoşça kalın.